Canlarım, bugün size Asya mutfağının favorilerinden jajangmyeon yapacağım. Çok kolay bir tarif, yani lezzeti inanılmaz. Hem tatlı hem ekşi, acayip bir aromatik bir lezzet. İhtiyacınız olan en önemli malzeme siyah fasulye sosu. Bu tarifin olmazsa olmazı. Onun dışındaki her şey değiştirilebilir malzemeler. Evde ne varsa kullanabilirsiniz. İşte etli yapıyorum ben bugün. Et olarak bir miktar kavurmalık kuzu, bir miktar dana döşü kullanacağım. Ee, yağlı bir et kullanmanız lazım. Herhangi bir et olabilir. Yani tavuktan yapmak isteyenler but veya kalça tercih etsin. Sebzelere gelince en yaygın kullanılan malzemeler patates, soğan. Onun dışında isteyen istediğini koyabilir canlarım. Kabak, turp, havuç, artık evde hangisi varsa. Eti ve sebzeleri ufak kuşbaşı olacak şekilde doğrayıp kenara alıyoruz. Eti marine etmek için çok az bir balık sosu kullandım ben. Siz sadece tuzla da marine edebilirsiniz. Et marine olurken biz de noodle yapmaya başlayalım. E, noodle'ı direkt marketten de alabilirsiniz ama ben bugün kendim yapacağım çünkü böyle biraz abartılı biriyim. iki yüz gram un için iki adet yumurta, sekiz dokuz gram kadar tuz koyuyorum. Geniş bir kaba alıp şöyle ilk önce malzemeleri çatalla karıştırıyorum. Normalde yumurta yerine suyla da yapabilirsiniz ama ben bugün memelerime protein gitmesi amacıyla yumurtalı yapacağım. Tüm un topak topak olduktan sonra elle yoğurmaya başlıyorum. Canlarım, başta her şey aşırı kuru gelecek. Böyle dağılıyor gibi olacak ama hiç korkmadan bastıra bastıra yoğurmaya devam edin. Hamur beş on dakika sonra kendini toparlayıp tek bir parça haline gelecek. Şu etraftaki kırıntıları sakın bırakmayın. Hamuru yoğurduktan sonra streçleyip bir yirmi yirmi beş dakika dinlenmeye alıyorum. Dinlenmesi kesinlikle şart. Su, un, gluten yapısı, işte fen, bilim falan filan, tamam mı? Biz de bu sırada yavaştan sosumuzu hazırlayıp pişirme işlemine geçelim. Sos için dediğim gibi en önemli malzeme siyah fasulye sosu. Bu sosu internetten alabilirsiniz. Ben metrodan aldım. Orada internettekilerden çok daha ucuzdu. E, reklam değil, yemin ederim. Yemin ederim reklam değil. bir buçuk iki yemek kaşığı siyah fasulye sosu, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı istiridye sosunu bir kaba koyup karıştırıyoruz. Canlarım, soya sosu da koyacağız ama onu yemek piştikten sonra tadına bakarak koymanızı öneririm. Aşırı tuzlu olabilir çünkü siyah fasulye sosunda da bayağı bir miktarda tuz var. Sosumuzu hazırladıktan sonra pişirme işlemine geçelim. Kalın bir tavaya alıp yüksek orta sıcaklıkta iyice kızdırıp biraz yağ koyduktan sonra etlerimizi bırakıyoruz. Tavaya atar atmaz hayvan gibi karıştırmayın. Şöyle bir, bir dakika bir renk almasını bekleyin. İstediğimiz renk kahve, karamel rengi. Güzelce kavrulduktan sonra sebzelerimizi eklemeye başlıyoruz. Sebzeler de bir dakika kadar kavrulduktan sonra şöyle ortaya bir boşluk açıyoruz. Çok az bir yağ koyup yavaştan sosu kavurmaya başlıyoruz. Ya bu sosu kavurmasanız da olur. Ben kavurmanızı öneririm. Çünkü çiğ halin tadı biraz fazla keskin. Kavurunca hem bu keskinlik yumuşuyor hem de hafif bir karamel tadı geliyor. Gerçekten harika bir sos. Sosu şöyle içeriden dışarı doğru her şeyi şöyle yavaşça birleştiriyoruz. Tüm malzemelerin üstünü kaplayacak kadar kaynar su koyup kapağı kapatıyoruz.
Kısık ateşte on beş yirmi dakika pişmesi lazım. Biz de bu sırada noodle'ları hazırlayalım. Dinlenen hamurumuzu ikiye bölüp şöyle elimle hafif düzeltip erişte makinesinde açmaya başlıyorum. Bir kez şöyle katlayıp makinenin ayarını gitgide inceltiyorum. İstediğimiz inceliğe gelince hamuru bölüp kestiriyorum. Yapışmaması için noodle'ları şöyle azıcık unla biraz zıplatın canlarım. Evet, her şey hazır olduğuna göre başlayabiliriz. Canlarım, ben sosun biraz yoğun ve kalın olmasını istediğim için bir miktar suyla bir tatlı kaşığı mısır nişastasını karıştırdım. Kıvamına bakarak azıcık azıcık ondan ekledim. Tuzuna bakarak da azıcık soya sosu ekliyorum. Noodle'ları da bildiğiniz kaynar suya atıyoruz. Attıktan sonra yapışmaması için hafif karıştırmanız yeterli. Zaten iki üç dakikada pişecektir. Canlarım, ben noodle'ları soğuk servis edeceğim için şöyle suyun altında iyice soğumalarını sağladım. Soğuk noodle üstüne sıcak sos çok iyi gidiyor. Üstüne de süs olsun diye jülyen doğranmış salatalık koydum. Evde ne varsa koyabilirsiniz. İşte ince doğranmış kuru soğan da çok yakışıyor mesela. Gerçekten çok lezzetli ve aşırı kolay bir yemek. Noodle'ı bile sıfırdan yapmama rağmen her şeyi yapmam bir saati bile geçmedi. Ya ben bir porsiyon yaptım sadece. Tadı da gerçekten efsane olmasına rağmen şöyle çok yabancılık hissettirmiyor. Yani zencefili, soya sosu, soya fasulyesinin tadı, o sostaki tuzluluk, tatlılık, her şey böyle ayrı ayrı damağa dokunuyor. Yani tavsiye ederim. Tavsiye ederim arkadaşlar. Bu tarife puanım on üzerinden sekiz nokta altı. Ben size bir demonstration yapayım.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.